Evet gençler, burada lavabo açıcımız var. Yani e, kimyasal ismi nedir? Sodyum hidroksit. Bakın sodyum hidroksiti bir miktar alüminyum folyonun üzerine bırakıyoruz. Ardından çözülmesi için ne ekleyeceğiz? Su. Su ekleyeceğiz. Bakın şöyle ekleyelim. Biraz beklemesi lazım bunun. Bakın reaksiyona girmeye başlayacak birazdan. Normalde ne diyorduk biz? Ee, bazlar metallerle tepkimeye girmez diyorduk. Ama bakın alüminyum özel bir metal. Amfoter dediğimiz bir metal. Tepkimeyi görüyor musunuz? Gaz çıkışını, hidrojen gazını. Bakın alüminyum şu an çözüyor. Kimyasal tepkimeye giriyor. Çok yaklaşma. Şu an gaz çıkışını görüyor musunuz? İşte bu gaz çıkışını ben bunun içinde toplarsam ne olacak gençler? Sıkışıp patlayacak. Yani patlama sebebi o. Şu an görüyor musunuz alüminyum folyoyu
Eritti.
Bu gaz yanar mı?
şu an çözdü.
Neden patlatacağız?
Bakın mahvetti.
Gaza çakmak tutsak yanar mı hocam?
Ga- gazı solumayalım, biraz uzaklaşalım.
Beyler açılın.
Hocam gaza çakmak tutsak yanar mı?
Tamam. Yeterli Hasan. Evet, alüminyum folyoları ekliyoruz içine. Zil çalmadan halledelim. Ver. Şimdi sarı çizginin arkasına herkes gidecek, tamam mı? Suyu ver.
Herkes dedi.
Kapat.
Çek kardeşim benim.
Hocam sallamadınız sanki ya.
Patlaması lazım artık.
Çek kardeşim benim.
Bak. Gördük mü havayı? Havayı görüyor musun? Sıçrayabilir. Biraz daha geri git. Biraz daha geri git.
Enes yapma.
Biraz geriye gidelim Ayhan.